Samsun Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na bağlı kurslarda üretilen ürünlerden oluşan sergi çok amaçlı salonda açıldı. Kur'an-ı Kerim, takı tasarımı, sepet örücülüğü, amigurumi, seramik, mozaik, çini, halı ve kilim dokuma, giyim atölyesi, muhasebe, işaret dili, el nakışları, ahşap boyama, tığ ve şiş örücülüğü gibi geniş bir yelpazede düzenlenen kurslarda yapılan ürünler büyük ilgi gördü. Açılışta konuşan Usta Öğreticiler ve Samsun Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanı Eyüp Çakır şunları söyledi.
Samsun Büyükşehir Belediyesi ve İlk Adım Halk Eğitim Müdürlüğü'nce, işbirliğince burada el sanatları eğitmenliği yapıyoruz. Sepet örücülüğü dersi veriyorum. Burada hanımlarımıza unutulmaya yüz tutmuş el sanatını gün yüzüne çıkartmaya çalışıyoruz.
Büyükşehir'in e, ev hanımları için, ekonomiye katkıda bulunmaları için e, çeşitli kursları var. E, burada on beş yirmiye yakın kursumuz var. Çeşit çeşit el sanatları, e, işte el nakışları, iğne oyası, sepet, örgücülük, o, ahşap boyama.
Başkanımız kadın emeğini, kadınlarımızın bu faaliyetlere katılmasını ve faal olmalarını çok önemsiyor. Bizler de önemsiyoruz. Onları her alanda desteklemeyi ve geliştirmeyi ve kıymetli kılmayı deniyoruz ve bu çalışmaları desteklemeye devam edeceğiz.
İlk Adım Halk Eğitim Merkezi ve Samsun Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı işbirliğiyle düzenlenen ve iki gün açık kalacak Sanata Yolculuk isimli sergi ziyaretçilerini bekliyor.